Son haberimiz baharın müjdecisi leyleklerle ilgili. Aydın iline bu yılın ilk leyleği geldi. Söke'ye bağlı Gölbent'e gelen ilk leylek bu yıl yine Şubat ayı geldiğinde başını gökyüzünden ayırmayan mahallenin küçük doğa gözlemcisi Enes Yelmer tarafından tespit edildi. Aydın iline bu yılın ilk leyleği geldi. Söke'nin etrafı azmaklarla çevrili ova bölgelerinden Gölbent'e gelen ilk leylek köyde sevinç yarattı. Söke'ye iki bin on yedi yılında yedi Mart, iki bin on sekiz yılında beş Mart, iki bin on dokuz yılında on dört Şubat, iki bin yirmi yılında beş Şubat'ta gelen ilk leyleğin bu yıl üç Şubat'ta gelmesi dikkat çekti. Bu arada Aydın bölgesine geçtiğimiz yıl il genelinde üç yüz otuz iki çift leylek geldiği açıklandı. Gölbent'e gelen ilk leylek bu yıl yine Şubat ayı geldiğinde başını gökyüzünden ayırmayan mahallenin küçük doğa gözlemcisi Enes Yelmer tarafından tespit edildi. Doğayı çok iyi takip eden ve gözlemleyen Enes Yelmer, geçen yılda ilk leyleği görerek Kuşadası Ekodos'ta haber vermişti. Bölgedeki leylek halkalama çalışmalarında da gönüllü olarak görev alan küçük doğacı Enes Yelmer, hediye olarak ailesine bir çuval un kazandırdı.
Ben Muhammed Enes Yelmer, leylek gözlemcisiyim. Her Şubat ayı girdiğinde içimi bir heyecan kaplar. Niye? Çünkü leylekler Şubat aylarında daha çok yani buralara akın eder. Bu yüzden ben de her Şubat ayı girdiğinde Şubat'ın günleri itibaren bir rutin oluştururum. Her gün bisikletime biner, yuvaları gezerim. Şubat'ın üçünde gezdiğim yuvada bir yuvada leylek gördüm. Çok heyecanlandım. Hemen eve gittim. Ekodost Derneği'ne haber verdim. Verince buraya geldiler. Leyleğimizi gözlemlediler. Ekodost Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Ve sulak alanlarımızı korumak cidden çok önemli. Çünkü leylekler sulak alanlara çoğunlukla gelir. Sulak alanları koruyalım. Ekodost'a da çok teşekkür ediyorum.
Ya iki seneden beri koşuyorum. Hiçbir denk getireyim. Tam arıyorum. Benden evvel aramışlar. Ondan sonra iki seneden beri denk getirip bir un çuvalını kapamadık. Alamadık. Hayırlısı. Seneye inşallah hiç uyumayacağım, hep bekleyeceğim. Ne yapayım? <laughs> Başka çaremiz yok. <laughs> Bir köyümüzün bir şeyi gelecek, bir neşesi, bülbülleri diyelim artık. Değil mi? Akbabaları, hacı babalarımız. İnşallah seneye ölmezsek un çuvalı benim.
Ekodost Derneği olarak Aydın bölgesinde leylekleri izleme ve koruma çalışmaları yürütmekteyiz. Aynı zamanda Doğa Koruma Milli Parklar ve Ege Üniversitesi işbirliğiyle de leyleklerin halkalama çalışmalarını yapıyoruz. Yaptığımız bu halkalama çalışmaları sonunda e, önemli bir farkındalık oluştu. Leyleklere karşı çok e, önemli derecede ilgiler oluşmaya başladı. Ve biz bu farkındalığı biraz daha arttırmak için e, bir faaliyet yaptık. E, Bölgedeki leylek köylerinde leyleğin geldiğini ilk gören kişiye üyelerimiz tarafından bir çuval un bağışı yapılmaktadır. E, bu yılda e, ilk leylek haberi e, Söke'nin e, ova köylerinden biri olan Gölbent'ten geldi. Gölbent'te ilköğretim dördüncü sınıf öğrencisi Enes Yelmer tarafından bize ihbar edildi ve Gölbent köyüne gelerek hem leyleği gördük hem Enes'i gördük hem aynı zamanda Enes'e e, bir çuval un bağışı yaptık. E, tabii e, bu çocukların e, doğayı tanımaları, izlemeleri çok önemli. Enes de gerçekten doğayı çok seven bir çocuk ve sürekli doğayı izliyor, takip ediyor ve bizlerle birçok şeyini paylaşıyor. Zaten Enes'in yaşadığı yaşam alanı da etrafı sula, sulak alanlarla çevrili, azmaklarla çevrili bir yer. E, o yüzden leylekler buraya çok geliyor ve buradan besleniyorlar. Bu hem leylekleri korumamız gerekli hem de leyleklerin yaşam alanı olan bu sulak alanları mutlaka korumamız gerekli.